Atarım. Bankacılık sistemi için bir Mart tarihi sevgili izleyen, bankacılık sistemi için bir Mart tarihi önemli bir değişimi e, işaret ediyor. Nedir işaret derseniz, pandemi önlemleri kapsamında banka memurları müşterileri ile, mudiler derler ya, akıllı cep telefonları vasıtasıyla yüz yüze görüşmeye başlıyor. Yani arayacak sizi, açacaksınız. Merhaba işte Halim Bey, Salim Bey, işte hesabınızda şu var şu yok. Yüksek ihtimal yok diyecek ama neyse. Yüz yüze görüntülü bankacılık işlemleri için tek şart müşterinin çipli kimlik kartının yanında olması. Çipli biliyorsunuz, yeni kimlik kartı. Yani nüfus idaresinde kuyruk bizi bekler. Nokta.
Fahri Bey, sizlerden ricam kimliğinizin ön yüzünü çenenizin altına gelecek şekilde ekrana yansıtabilir misiniz?
Tabii. Şöyle yaklaştırıyorum.
Banka şubesine gitmek yok, ıslak imza yok, belge ve evrakta olmayacak.
Hayatından ıslak imzayı evrak işini tamamen çıkarabilir.
Bankalarla finansal kurumların uzaktan müşteri edinme ve finansal işlemleri için geliştirdiği yeni online görüntülü bankacılık uygulaması bir Mart itibarıyla başlıyor. Artık isteyen herkes oturduğu yerden bankasına bağlanacak ve yetkili kişiyle istediği işlemi görüntülü olarak yapacak.
Müşterimizin sadece yeni tip kimlik kartının olması ve bir mobil telefonun olması yeterli. Bundan sonra yapacağı şey bankamız uygulamasını indirecek.
Karşılıklı online görüşmeden önce çipli kimlik kartı tanıtımı ve güvenlik adımlarının uygulamalar üzerinden tamamlanması yeterli olacak.
Karşılıklı görüşmede bu e, sürecin en son aşamasında devreye giriyor. E, Müşteri önce e, uygulamayı indiriyor, yeni kimliğiyle kimliğini okutarak, güvenlik bilgilerine girerek e, güvenli aşamaları geçiyor. E, Bir takım sözleşmeleri onaylıyor. En sonunda da müşteri temsilcimizle görüşerek sözlü olarak da onayını veriyor ve son kontroller yapılıyor. Ve bu saatten sonra artık e, tüm bankacılık hizmetlerine dijital olarak, online olarak ulaşabilir hale geliyor.
Fahri Bey, sizlerden ricam kimliğinizin ön yüzünü çenenizin altına gelecek şekilde ekrana yansıtabilir misiniz?
Tabii. Şöyle yaklaştırıyorum.
Anladıktan sonra kendi iradenizle onayladığınızı kabul ediyor musunuz Fahri Bey?
Evet, kabul ediyorum.
Talebiniz üzerine müşteri ol başvurunuzu oluşturuyorum Fahri Bey.
Herhangi bir finansman ihtiyacı, yatırım hizmetleri veya kredi kartı gibi sözleşmeye dayalı hizmetleri de artık dijital onayla e, mobil şube üzerinden yapabilir ve hayatından ıslak imzayı evrak işini tamamen çıkarabilir. Çok teşekkürler.